Değerli saat severler, Cenevre Watch günlerinden hepinizi selamlıyoruz. Bugün yine çok önemli, çok özel bir konuğum var. Renkli kişiliğinin ve sempatik yapısının yanı sıra bir İsviçre markasının kurucusu ve yatırımcısı, başındaki adam sevgili Mehmet KORUTÜRK. Değerli dostum Mehmetciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, teşekkürler.
Cenevre Watch günlerindeyiz. Sonunda seni yakaladım. Aylardır, yıllardır böyle koşuşturuyoruz bu röportajı yapalım diye. Çünkü benim için çok enteresan. 25'e yakın İsviçre markasının CEO'suyla röportaj yaptım. Bu 26.sı muhtemelen ama ilk kez Türk bir, artık CEO mu diyeyim, genel müdür mü diyeyim, şirkette başka CEO da var ama genel müdür. Evet, herhalde bir 6-7 sene oldu değil mi hikaye başlayalım, evet.
Markayı 2017 yılında kurduk. 4 kişi kurduk. Biri benim. Benim geçmişim finans ve spor sektöründe çalıştım. Diğer 3 kişi saat sektöründen. İki tanesi APRP'den geliyor. Giulio Papi ile birlikte direkt çalıştılar ve Audemars Piguet ve Richard Mille gibi çok sevdiğimiz markaların çok komplike modellerinin yapımında bulundular. Son kişi de kreatif direktör Thierry Fischer. O da Etude de Style diye bir firmadan bize katıldı. Şimdi Audemars Piguet'in satın aldığı bir firma. 2017'de markayı kurduk. Hatırlıyorsan da ilk sana skeçleri ve prototipi göstermiştik.
Evet, hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Daha o zaman böyle bal mumundan falan bir prototip vardı. Saatin kendisi bile yoktu. Tabii bugünlere geldiğinizi görmek benim için çok onur ve gurur verici bir şey. Evet, şimdi bakıyoruz. Vanguart çok değişik bir model. Yani normal saatçilik sektöründe çok gördüğümüz komplikasyonlar, gördüğümüz şekil, gördüğümüz görüntü pek yok. İki tane de özel modeliniz var koleksiyonda. Vanguard'ın gittiği yol nedir yani? Nereye doğru ilerliyorsunuz Mehmet?
Yaptığımız her saatte değişik bir komplikasyon yapmaya çalışıyoruz. Bu iki modelde de belli oluyor. İlk modelimizin ismi Black Hole'du. Yaklaşık 2 yıl aldı üretmemiz. Her şeyi in-house yapıyoruz. O yüzden de uzun sürüyor Ar-Ge bölümü. İlk modeli yaptık. Hazır olduğu sırada Covid başladı.
Evet, çok enteresandı gerçekten.
Yani bayağı bir zorlandık o sırada. Çünkü kimse o fiyatlarda yeni bir marka almak istemiyor görmeden. Bu da aslında bizim için bir şans oldu. Çünkü 2 yıl boyunca o mekanizmayı test etme imkanımız oldu. Çok memnun kaldık sonuçlardan. O kadar güvendik ki ürünümüze 9 yıllık bir garanti verdik.
Geri sayım yapan bir komplikasyon değil mi?
Evet, 4 tane komplikasyonu var. Power Reserve Indicator'ı var. Jumping Minute Automaton dediğimiz diskleri döndüren bir komplikasyon var. Geri sayım komplikasyonu var, Reverse Mode. Bir de Flying Tourbillon var.
<laughs> Daha ne olsun zaten yani.
Evet. Ayrıca bir de Simplification dediğimiz sonuncu bir özelliği var. Oraya da mechanical bir joystick yaptık. Yani saati ayarlamak için biraz ileri atıp veya geri almak yetiyor. Çevirmemize gerek kalmıyor.
Hızlı bir şekilde sarıyor kendi kendine. Sonra ikinci model geldi.
İkinci model geldi. İlk modeli piyasası ilginç oldu. Her şey olup da başkalarında olmayan bir şey almak isteyen süper süper collector'lar geldi. Bu da bizim çok işimize yaradı. Çünkü onlar bize bir sürü kapı açtılar. İkinci modeli de bu yıl çıkardık. Nisan ayında Watches and Wonders sırasına çıkardık. Sen de gördün.
Evet, beraber oradayım.
The Orb diye. Onda da yine Flying Tourbillon var. Bir de üstüne koyduğumuz yine ilginç bir komplikasyon var. Saat hem manuel hem otomatik. Onu bir fonksiyonla değiştirebiliyorsun.
Biliyorsunuz.
Evet, süper. Şimdi Vanguard'ı bir parça kenara koyalım. Bugün Cenevre Watch günlerindeyiz. Bundan bir süre önce Watches and Wonders'daydık. Ondan bir süre önce Dubai Watch Week'te beraberdik. Ama Watches and Wonders ve Cenevre Watch günleri ikisi de aynı şehirde düzenlenmesine rağmen birbirinden çok farklı iki organizasyon. Vanguard için hangisi daha enteresan? Saatçilik dünyasının geleceği için ne tarz organizasyonların daha önemli olacağını düşünüyorsun?
Ya İsviçrelilerin hoşuna gitmeyecek ama benim en sevdiğim fuar Dubai Watch Week.
Dubai Watch Week,
Çok güzel organize olmuşlar. Gerçek müşteriler geliyor. Bir de çok güvenli bir yer olduğu için insanlar rahat ediyor. Dediğin gibi Cenevre'de iki tane fuar var. Şimdi iki fuar da güzel bir fuar bence çünkü hava güzel.
evet, bu sefer çok iyi. Evet. Ben ilk kez böyle bir havada Cenevre'de bulunuyorum yani.
Diğer zamanlara göre ve biraz daha bağımsız markaların önde olduğu bir fuar.
Hı hı, evet.
O yüzden de lojistik bakımından falan da her şey daha kolay.
Tabii Watches and Wonders'a göre bunu tercih ederiz diyorsun yani.
Evet, bunu tercih ederiz çünkü daha az stresli bir ortam oluyor. Ama o da dünyanın en büyük fuarı.
Hı hı.
Onun da ayrı bir güzelliği var tabii.
Evet.
Keşke Türkiye'de de böyle bir fuar olsa.
Vallahi inşallah bir gün yapabiliriz. Bir Türk iş adamısın, Türk yatırımcısın. Her şeyden önce bir Türk vatandaşısın ve bir İsviçre menşeli bir markanın başındasın. Bunun artıları, eksileri, yani zorlukları ya da ne bileyim sana getirdikleri nelerdir mi?
En büyük zorluğu İstanbul'da yaşamayı çok seviyorum.
<laughs>
Onun için <laughs> İsviçre'de yaşamıyorum. Gidip geliyorum. Çok sık gidip geliyorum.
Evet, evet.
En büyük zorluğu seyahat.
Evet.
Onun dışında da en başta bir Türk olarak bir şey yaptığımda insanlar biraz garipsiyordu. Kim bir Türk'ün saatini alacak falan diye ama artık bu tepkiyi almıyoruz.
Artık kabul ettirdik diyorsun.
Artık kabul ettirdik, evet.
Evet.
Bu yıl iki tane büyük distribütörle anlaşma yaptık. Bir tanesi Orta Doğu'da Sediki, diğeri de Amerika'da Material Goods.
Hı hı.
Markanın yavaşça büyümesini bekliyoruz artık.
Evet, zaten tartışmasız bölgelerinde isimleri en iyi diye adlandırılan bayiler, distribütörler. Peki Mehmet, çok az sayıda saatler üretiyorsunuz. Zaten böyle bir komplikasyon, böyle bir işçilik kolay değil. Nedir yani bu adetlerin artma durumu var mı? Yeni modeller eklenme durumu var mı? Yani Vanguard'ı bir işte gelecek 5 sene sonra nerede görüyorsun?
İlk modelden yılda 10-15 tane yapıyoruz. İkinci Orb'dan da yılda herhalde 50-60 tane yapacağız.
Hı hı.
Sayıları yükseltmek çok zor çünkü bunları yapabilen saatçi bulmak da kolay değil.
Evet.
Ama buldukça ekibi büyütüyoruz. İlk tanıştığımızda sen de 4 kişiydik.
Evet.
Şimdi 15 kişiyiz. İki tane ayrı binadan çalışıyoruz Chaux-de-Fonds'da. Yavaş yavaş büyüyoruz. İnşallah daha büyük sayılara ulaşacağız.
Umarım bir gün Türkiye'de de bu saatleri birilerinin kolunda görürüz. Orada da bir satış temsilcileri, bir ortaklarla çalışırsınız. Çünkü çok değerli ve çok özel bir saat gerçekten, iki modelde öyle. Biz bugün ikinci modeli takıyoruz ama ilk model Black Hole'da herhalde onun yeri sende ayrıdır yani.
Onun yeri bende ayrı ve ilginç bir şekilde bu saat çıktıktan sonra onun bende değeri daha da çok arttı.
Daha da çok oldu.
Çünkü ilk göz ağrım. Sana da o saat için yaptığımız bir unique piece göstermek istiyorum.
Hı hı, evet.
Orta Doğu için yaptığımız çok çok beğendiğim.
Evet, şimdi onu soracaktım. Görüntüleri eklemeye çalışacağım videoya. Yas Marina Edition bir unique bir saat yaptınız. Ben içeride gördüm, inanılmaz bir şey, müthiş bir işçilik. Ne kadar sürdü onu develop etmeniz, onu üretebilmeniz, nasıl bir zamanınızı aldı?
Onu Abu Dhabi'den daha önce bir sürü başka saat olan bir müşterimiz sipariş verdi.
Yani tasarımını da o mu istedi sizden yoksa?
Tasarımını o istemedi. O bize bazı fikirler verdi. Ondan sonra gidip geldi. Onunla bizim designerımız arasındaki fikirler tamamen el işçiliğiyle yapıldı. Onun için çok uzun bir süre aldı. Ama hem biz çok memnun kaldık hem sahibi çok memnun kaldı. Çok sık da takıyor. Sağ olsun bize de bu hafta dünyaya göstermemize izin verdi ve saati ödünç verdi.
Evet. Biz de sayesinde gördük. Çok teşekkür ediyoruz. Evet Mehmet, dediğim gibi herhalde bir iki senedir falan konuşuyorduk. Şunu yapalım, bunu yapalım diye. Dubai'de yapacaktık, olmadı. Cenevre'de yapacaktık, olmadı. Ama sonunda <laughs> beraberiz yani.
Ben de biraz utangacım. <laughs> Sürekli kaçıp İsviçreli ortaklarımı sana paslıyordum.
Evet.
Bu sefer kaçamadım.
Evet, Dubai'de yaptık İsviçreli ortaklarımla ama seni de çok misafir etmek istiyorduk. Çok soru geliyordu Vanguart hakkında. Umarım herkesi aydınlatabilmişizdir. Sana da bizimle beraber olduğun için çok teşekkür ediyorum ve Vanguart'a sonsuz başarılar dileriz.
Çok teşekkürler abi. Bize bir şans tanıdığın için.
Evet, görüşmek üzere.